İmam Eş'ari hakkında fecaat ifadeler var. Birkaçını okuyayım size. Semi'tu Ahmed ibn Hamza, az önce adını andığım Ahmed bin Hamza'yı dinledim ve Ebu Ali el-Haddad ikisini dinledim. Yekulani, bu ikisi şöyle diyordu. Vecedna Ebu'l Abbasin Nehavendiyye alel inkari ala ehlil kelam ve tekfiril eş'ariyye. Kelamcıları efendim reddediyorlar, kelamcılara muhalefet ediyorlar. Eş'arileri de tekfir ediyorlar açıkça. Semi'tu, gene aynı zat naklediyor. Bilal ibn Ebi Mansur'in yekulu. Bilal bin Ebu Mansur'un şöyle dediğini dinledim. Semi'tu Ömer ibn İbrahim'e yekulu. Ömer bin İbrahim'in şöyle dediğini dinledim. Eş'arilerin kestiği yenmez. Helal değildir. لِأَنَّهُمْ لَيْسُوا بِمُسْلِمِينَ. Çünkü onlar Müslüman değil. Ve la bi ehlil kitap. Ehli kitap da değil Eş'ariler. Ve la yusebbitune fil ardı kitaballah. Yeryüzünde Allah'ın kitabını kabul etmiyorlar. Allah'ın kitabına muhalefet ediyorlar. Gene aynı zat naklediyor. Ra'aytu Yahya ibn Ammar'in ma la uhsi min merretin ala minberihi. Yahya bin Ammar'ın minber üzerinde iken pek çok kere sayamayacağım kadar fazla yükeffiruhum ey el eş'ariye. Eş'arileri minber üzerinden defalarca tekfir ettiğini gördüm. Ve yul'inuhum yel'anuhum ve onlara lanet okurken gördüm. Efendim ve yeşhedü ala Ebu'l Hasan el-Eş'ari bizzendaka. İmam Ebu'l Hasan el-Eş'ari'nin de zındık olduğunu defalarca bu zat söyledi. Ben de bunu müşahede ettim. Gene Herevi naklediyor. Diyor ki Semi'tu el Hasan ibn Ebi Usame'te yekulu. Hasan bin Ebi Usame'nin şöyle dediğini dinledim. Semi'tu Ebi yekulu. Babamın şöyle dediğini dinledim. La'anallahu Eba Zerrin. Allah Ebu Zer'e lanet etsin. Ebu Zer kim? Arkadaşlar Ebu Zer el-Herevi İmam Buhari'nin sahihini bize nakleden birkaç isimden birisi. Büyük bir hadis imamı. Büyük bir abid, zahid, büyük bir fakih. Fakat bakın bu adam ne diyor? La'anallahu Ebu Zerrin. Allah Ebu Zer'e lanet etsin. Niye lanet etsin peki? Fe innehu evvelu men hamelel kelame ilel harem. Harem-i Şerif bölgesine kelam ilmini ilk taşıyan bu zattır. Ve evvelu men bettehu fil mağaribe ve Mağrib ülkelerinde kelam, ehli sünnet kelamından bahsediyor tabi. Ehli sünnet kelamını ilk yayan kişi budur. Allah'ına lanet etsin. Şimdi arkadaşlar bu lanet, bu tekfir geçmişte kalmadı. Bu adamların arkadaşlar bu ümmetle problemi var. Kan davası var.
Bunların yazdığı rical kitaplarına bakıyoruz. Arkadaşlar orada Hanefi mezhebi imamları A'sından Z'sine oradalar. İmam Ebu Hanife orada, İmam Ebu Yusuf orada, İmam Muhammed orada, İmam Züfer orada, diğer Hanefiler orada. Bunların adı kimi zaman zındık, kimi zaman yalancı, kimi zaman mürtet filan gibi şeylerle anılıyor. Maalesef bizim cerh tadil kaynaklarımızın önemli bir arızasıdır bu.